Tenim esmer esmer ister, kız vermezsen elini yakar. Canını tenini soldurup dillerini, susturup dillerini. Seni gidi seni gidi beni Ne var lan ne? Al işte yol veriyoruz, geç hadi geç. Hadi. Şuna bak, tabakhaneye yetişecek, uçarak gidiyor. Uç uç böceği, annem baban sana terlik pabuç alacak ha, uç.
Ah beni sevme elleri sev. Of aman aman.
Aman. Ay.
Ay.
Hanımefendiciğim, ay, bir şeyiniz yok ya.
Ay. Ay. Ay yok bir şey. Ters perende atıp zevkten öyle düştüm.
Yok değil mi? Ha? Ay, ama yani siz de aniden arabanın önüne fırladınız yani hanımefendiciğim.
Ay. Ay ay. Ah. Ah. Zeytinyağı mısın lan sen Riviera tipi?
Niye?
Utanmadan üste çıkıyor bir de.
Ay.
Ay altına araba çeken yaya olduğunu unutuyor canına yandığımın memleketinde. Arabasının önüne çıkmışım. Sanki bütün yollar bu herifin arabasının da.
Yok canım, öyle demek istemedim hanımefendiciğim.
Ah, ah. Ay hadi hadi bindir beni arabaya da gidelim. Bir de millet toplanacak.
Ha, evet ya, hadi binelim binelim.
Hepten memnun olacağız el aleme.
Evet, hadi geçin geçin şöyle.
Ay ay ah, başıma gelene bak. Ay.
Ben sizi bir eczaneye falan götüreyim bari.
Ne yapacağız eczanede? Bana 9 koruma faktörlü güneş yağıyla deniz gözlüğü mü alacaksın?
Tabii aslında esasen haklısınız. Hastaneye götürmem lazım sizi.
Sen 8'de 8 salaksın bey baba. Canına okurlar hastanede senin. Karakol, zabıt, hastane polisi. Aslında sana müstahak ama arada ben de sürünürüm. En iyisi senin evine gidelim.
Ne? Hanımefendi, ben evli barklı bir adamım. Boyumla iki tane çocuğum var benim. Evime gidemeyiz.
Götür de nikahını al mı dedik be Allah'ın adamı. İyi ya, indir beni şurada kenarda. Kamyon çiğnemiş sincap gibi öylece kalıvereyim yolun ortasında.
Yo, indiremem hanımefendi. Orada esnaf gördü size çarptığımı. Sonradan bir şey falan olur da.
İyi, yürü hadi, yürü hastane polisine.
Vallahi siz beni yanlış anlıyorsunuz hanımefendiciğim. Yani gitmesine gideriz eve de. Bu kılıkta biraz zor olacak.
Ne varmış kılığımda be? Aa, bugün bana araba çarpacağını bilsem ona göre abiye bir şeyler seçerdim.
İyi, tamam gidelim eve ama bak söylemedi deme, yani çok fena olacak ha.
Ne oluyor be?
Safiye, <laughs> biz geldik. Bu şeydir o şey.
Aa, kim bu kadın be? Evin alarmı mı? Ne diye bağırıyor bu?
Asıl sen kimsin be kadın? Ha? Bu kadın kim Zekeriya? Ha? Niye böyle sarmaş dolaşsınız?
Bu Merve Hanım, bu şarkıcı.
Ne?
Üstündeki de sahne kıyafeti ya. <laughs>
İyi de hanımefendi Gaziantep yöresinden barak havası oynamaya mı geldi bize? Ha?
Ne diyorsun annem sen, ne havası? Ben daha ziyade pop okurum.
Ben hanımefendiye istemeden çarptım da Safiye biraz rahatsızlandı. Bir süre daha müşahede altında tutmak bakımından alıp eve getirdim ya.
Dikilip duracağız mı burada sardunya saksısı gibi be? Ay gel hanım gel. Gir koluma da içeri geçiverelim bari.
Ay, ay, ay deli zoruna bak be. Niye giriyormuşum koluna senin? Ay bir de kucağıma alıp hoppacık yapayım ha?
Götür lan beni karakola, hadi yürü. Oradan da hastaneye taşırsın. Hadi çabuk çabuk yürü.
Hop hop hop. Allah Allah.
Safiye, anlamıyorsun galiba durumu. Çarptım diyorum. Hastane hastane, karakol karakol sürünelim mi şimdi? Hadi sene lan. Hadi hadi çabuk.
Ay.
Bana bak, seni de gebertir öyle giderim karakola ha. Zaten başım belaya girmiş, anasını satayım.
Bana ne?
Bir 5 yılda öyle yatarım ha. Yürü hadi.
Ah hadi.
Geç.
Hadi.
Hayır ya.
Sen.
Ay. Ay yavaş yavaş.
Yürü hadi yürü, tamam yürü.
Aman aman. Oh. <laughs> Ay.
Kolay gelsin, halay mı çekiyoruz?